Başkanım öncelikle merhaba. Nazik ziyaretiniz için teşekkür ederiz. Ekohaber'in 25. yılı ve yeni yapılanması ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun diyoruz. 25. yıl ve yeni yapılanma. 25 yıllık bir birikim var, tecrübe var. Ve bu tecrübeyle birlikte yeni yapılanma günün olmazsa olmazı. Çünkü çok hızlı bir değişim, dönüşüm var. Bu özellikle iletişim noktasında, medya noktasında, dijital ortamda doğru bir adım doğru zamanda ve inşallah bu yeni atılımla birlikte birçok sektördeki kişiye, gazeteye, sosyal medya olabilir, hepsine örnek olup bu tecrübeyle birlikte yeniliğin birleşmesine katkı sağlamış olur. Başarılar diliyoruz bu yönüyle.
Sağ olun başkanım. Başkanım, Osmangazi demek Bursa demek. Osmangazi ilçesinin ekonomik potansiyeli ile ilgili neler söylemek istersiniz? Ticareti, sanayisi ve ekonomik hareketleriyle Osmangazi nasıl bir ilçe?
Evet. Bursa bir tarih şehri diyoruz, turizm şehri diyoruz ama üretim noktasına baktığımızda yüksek teknoloji üretimi olan bir şehir. Yani ihracat noktasında Türkiye'de ikinci şehir. Dolayısıyla bu yönü çok daha fazla öne çıkıyor. Bundan dolayı da yoğun göç alıyor, nüfusu artıyor. Tabii Osmangazi ilçesi belki sanayi bölgesi olarak DOSAB bizde ama sonuçta tarihin merkezi, turizmin merkezi. Bizler de belediye olarak son yıllardaki belediyelerin artı hizmetleri, klasik hizmetlerin dışında turizme yönelik faaliyetler vardır. Bu nedir? Tarihi dokunun ortaya çıkması, turizme kazandırılması, şehrin tanıtımı, uluslararası birlikler vardır. Bizler olarak katılarak şehrin tanıtımına katkı sağlarız ve bizim tabii bu yönüyle en büyük katkımız ekonomiye, turizm yönüyle Panorama 1326 Fetih Müzesi oldu. 110 farklı ülkeden insan geldi buraya. Yani biz şimdi Bursa deyince düşünüyoruz ki sadece Orta Doğu'dan Araplar geliyor buraya veya Balkanlardan geliyor. Bakıyoruz ki 110 farklı, yani dünya gelmiş buraya. 110 farklı ülkeden insan gelmiş buraya. Ve bir yıl içerisinde 800 bin üzerinde kişi gelmiş. Bu tabii belediyenin asli görevi değil ama sektörü tetikleme adına çok ciddi bir katkı sağlamış oldu. Ve bundan sonraki süreçte sektörü takip ediyoruz. Sektör hakikaten çalışıyor onlar da. İlgileniyorlar. Yeni çeşitlilik ortaya koymaya çalışıyorlar. Yeni destinasyonlarla Bursa içerisindeki bu hareketi artırarak ekonomiye Osmangazi'nin ciddi katkısı oldu olacak bundan sonra.
Anladım başkanım. <clears throat> Turizme değinmişken gelecek dönemde turizm yatırımlarına devam edecek misiniz? Yeni gelişmeler var mı?
Turizm yatırımı derken yani şehri biz kendi kimliğiyle geleceğe taşıyabiliyorsak bu bir yatırım olmuş olur.
Yani şehri güzelleştirmek, tarihi ön plana çıkarmak.
Yapılan her iş diğer işi beraberinde getiriyor. Yani eğitim de bir yatırımdır. Turizme yönelik midir? O da olabilir. Mesela bizim Uluslararası Murat Nigar Anadolu İmam Hatip Lisesi 70 ülkeden öğrenci var. Yani 70 ülke Bursa'yı tanıyor, Osmangazi'yi biliyor. Bu bir reklamdır. Yani bir tanıtımdır. O ülke Bursa'yı biliyordur veya o Bursa'yı anlatacaktır. Eğitim için gelen yarın öbür gün ticaret için gelecektir, gezmek için gelecektir. Bunlar da turizme yönelik yatırımlar. Bunları da sürdürüyoruz tabii. Üniversiteyle işbirliklerimiz var. Çünkü özellikle öğrenci noktasında 100 küsur ülkeden öğrenci okuyor Uludağ Üniversitesi'nde. Buraları bizim kültür elçileri, turizm elçileri olarak görerek bunlarla dünyaya açılmamız gerekiyor.
Anladım başkanım. Başkanım, ülke genelinde bütçesi en güçlü belediyeler arasındasınız. Bunu nasıl başardınız? Bütçe yönetiminde olmazsa olmazlarınız nelerdir?
İsraf yapmayacaksın, tasarruf yapacaksın, yatırımı doğru yere yönlendireceksin. Bütçe disiplini bu şekilde sağlandığı zaman bu işi bereketli olmuş oluyor. Yani sonuçta vatandaşın alın terini harcıyorsun. Vatandaşın hizmetine yönelik oluyorsa bereket olarak gelişiyor.
<clears throat> Anladım başkanım. Başkanım, Cumhurbaşkanımızın kentsel dönüşümde yatay yapılaşma çağrısı vardı. Siz de Osmangazi Belediyesi olarak buna yönelik bir uygulama yaptınız. Bize bu proje hakkında bilgilendirmede bulunur musunuz? Gelecek dönem kentsel dönüşüm çalışmaları nasıl olacak Osmangazi'de?
Şimdi tabii Osmangazi Belediyesi öncelikle bir gelişim bölgesinde şehrin gelişimine katkı sağladı. Burası da Güneştepe, Hamitler, Yunuseli bölgesi. Orada bizler aşağı yukarı 39 bin daireye oturma izni, ruhsat verdik. Yani 400 bin kişilik bir şehir inşa edildi. Buraları da 4-5 katlı yerler. Yaşanan bir şehir ortaya çıktı. Tabii şu anda kentsel dönüşümde bunun ikinci adımı ve orada da 7. etabı yapıyoruz. Bursa gibi yerde çok zor bunlar ama bu tarihi kimliği Bursa'nın ovasını göze aldığımızda yaşanan bir şehir inşa ediliyor. Tabii önemli olan ilgili kişilerin, yani mahallede veya apartmanı binası yıpranmış, miadını doldurmuş olan kişilerin bir araya gelerek bunu yapması. Yoksa belediyelerin, kamunun gelip herkesin evini yapabilme imkanı olmaz.
Anladım başkanım. Peki Kükürtlü'de gerçekleştirilecek kentsel dönüşüm projesi hakkında bilgi alabilir miyiz? Nasıl bir
Kükürtlü, onların da planları geçti, kesinleşti. Şimdi orada tabii hakikaten Bursa'nın en mutena yeri, en güzel yeri. Tabii eski yapılaşma olduğu için orada oturanlar belki başka taraflara gittiler. Ama şimdi bu planlarla birlikte Miadını doldurmuş binalar, boşaltılmış binalar var. Onlara yıkılanlar var. Orada yeniden bir yapılaşma başlıyor. O caddede güzel düzenleme yapıldı. Tabii kolay olacak iş değil bunlar. Çünkü bunu kamu olarak değil, orada kişilerin kendisini yapmasını biz önemsiyoruz. O şekilde yönlendiriyoruz. Hızlı bir şekilde devam edecektir. Ve orası yine eski hüviyetine bürünecektir.
Anladım başkanım. Başkanım, üretilen ürünlerin doğrudan tüketiciyle buluştuğu Bursa'nın ilk çiftçi pazarını açtınız. Örnek bir proje oldu. Bu projenin hem üretici hem de tüketici için faydaları neler oldu?
Şimdi tabii şehirlerde gıda tüketimi çok önemli. Tabii bir de vatandaşta işte ben daha yerel, taze ürün yeme isteği algısı, modası vardır. Bunun da yaşaması lazım. Bizler bu düşünceyle Tarım İl Müdürlüğü ile birlikte böyle bir pazar kurma çalışmasını düşündük. Müdürümüzün düşüncesi, bizden de destek istediler. Bizler de bu yönde ona destek vererek Çarşamba Pazar Park'ta bunu açtık. İşin özü şu, yani Bursa'nın ürününü alıyorsun, dün toplanmıştır veya sabah toplanmıştır. En eskisi bir gün önceden toplanmıştır. Taze ürünü oraya getirmiş oluyor. Tabii ki haldeki ürün o da tazedir ama o, nereden baksan 3 günlük bir şeyi vardır onun. Ve üretici ile tüketiciyi buluşturan bir yer oldu. Şu an çok iyi gidiyor. İnşallah bundan sonra da devam eder. Tabii kışı atlatmak lazım. Yani bu kışı atlatırsa bundan sonra bunun önünü kimse alamaz. Çünkü şu an sebzenin bol olduğu zaman sebze şimdi bitmeye başladı. Bundan sonra yani her gün, her hafta için ve her mevsim için köylerde ürün yok. Ama kuru bakliyatlar olabilir. Buna benzer şeylerle pazarcı orada tezgah açar. Bu şekilde pazarın devamını sağlarsa bundan sonra bu pazar oturmuş olur ve Bursa ürünü tüketmiş olur insanlar.
Başkanım, son olarak Kent Meydanı, Soğanlı Kentsel Dönüşüm, 1326 Panorama Müzesi gibi çok önemli vizyon projeleri hayata geçirdiniz. Gelecek dönemde Osman Gazi'leri bekleyen yeni büyük projeler var mı? Bunlar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şimdi bizim projeler tabii uzun vadeli projeler. 2009'da göreve geldik. O günden bugüne yorulan, uzun çalışmalar sonucu ortaya çıkan projeler. Tabii şu an Osmangazi Meydanı en önemli proje. Bunun bitmesi önemli. Tabii bunun iki etap halinde bu iş yürüyecek, yürüyor. Ciddi bir yatırım. 150 milyon kamulaştırmaya harcandı. Şu an 24 metre zemin altına inildi. Gurabeton döküldü. Temel atma çalışmaları başlayacak inşallah. Bu da Bursa'ya yeni bir nefes aldıracak. Yani o şehrin yenilenmesine, dönüşüme ciddi katkı sağlayacak olan proje. İşte gerçek dönüşüm bu. İnşallah tarihi noktada da Hisar'da bu çalışmaları sürdürüyoruz. Bunlar yani hemen bugün başladım yarın bitecek tarzda 1-2 yıllık projeler değil. Her adımda birbirini tetikleyen, gelişen projeler. Ve hepsi Bursa'nın kimliğini ortaya çıkaran projeler. İnşallah onlar bittiğinde Bursa kendi kimliğini geleceğe taşıyacak.
Anladım başkanım, çok sağ olun. Son olarak gazetemiz aracılığıyla Bursalara vermek istediğiniz bir mesaj olur mu?
Teşekkür ediyoruz. Şehrimize sahip çıkalım hep birlikte. En ufak noktadan, en ufak bir kapımızda bir çöp varsa onu alarak, yani belediye yapsından ziyade tabii ki belediye görevini yapıyordur. Herkes kendi kapının önünü temizliyorsa şehir temiz olur. Şehrimize sahip çıkalım.
Sağ olun başkanım, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.